Oğlum biz gariban fakir çocuğuyuz kardeş, yanlış anlamayın. Biz tek göz gece konduda dört çocuk, bir anne, bir baba, bir tane.
Lan bir tane var zaten.
Ya.
Alın. Çaldıklarınıza sayarsınız.
Al.
Valla.
Git oradan al onu da o zaman.
Hepinize merhaba benim bebeklerim. Mehmet'in YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz.
Arkadaşlar bugünkü videomuz benle İbrahim kardeşimiz e, eşiz. Sinem'le Begüm eştir. Biri Urfalı, biri Bingöllü, biri Ankaralı, biri Mardinli. Birleşine ne olur jandarma gelir. Neyse. Videomuz şöyle bir şekilde. İki tane kartımız var. Kartların birinde karavan var. Birinde de çadır var. Çadırda olan yemekler sadece soğan, domates, ekmek. Bunu kabul ediyorsunuz.
Ç- ç- nasıl yani?
Çadır kime çıkarsa bir soğan, bir domates, bir ekmeğiniz var.
İki tane yumurta koysaydın.
Hayır, hayır fazla. Karavan çıkan, karavanda her şey var. Mantarı, eti, köftesi, içeceği, yani cartı, e, her şeyi var. Şimdi lafı uzatmıyorum, zarfları çekelim, videoya geçelim. Allah'ım.
Hayır ya.
Allah'ım.
Karavana da keyif yapalım.
Allah'ım. Allah'ım. Arka...
Bir şey söyleyeceğim. Bizim yaptırdığımız kağıtlar nerede?
Burada.
<laughs> Hayır bunlar değil.
Onlar suya düştü. Çarpı olan e, çadır bu karavan. Açıyoruz aynı anda. Bak bakmadan kameraya göster.
Tamam.
Aç.
Sinem.
Çadır bize mi çıktı?
Çok mutlu oldum. Soğan, domates, salatalık, ekmek. Size var ya Allah'ın suyunu vermeyeceğim. Şimdi karavan bizim değil mi?
Evet.
Tamam biz gidelim bir karavanımıza bakalım ve karavan turu yapalım.
Tamam.
Hadi karavana.
Oğlum biz gariban fakir çocuğuyuz kardeş, yanlış anlamayın. Biz tek göz gece konduda dört çocuk, bir anne, bir baba, bir tane.
Lan bir tane var zaten. <laughs> Şimdi yarısını bana ver.
O hanımefendilere asla muhtaç olmayacağım. Ben burada çadırımda İboçumla beraber sarılarak rahat bir uyku geçireceğimize.
Çadır üç kişilik. Ben burada yatsam sen burada yatacaksın. Sarılmak yok.
Evet arkadaşlar şimdi de geldik bizim... Gider misin? Mülteci kış hadi. Ümit Özdağ. <laughs> Öncelikle dış alanımızdan başlayalım. Şöyle güneş korumamız var. Şurada çok güzel masamız var. Pembe panjurlu ev. Pembe panjurlu evimiz ve biz çok tatlıyız. Şimdi içeriği gösterelim size. Bu da bizim karavanımız. Burada mutfağımız var.
Mantarlar burada.
Ocağımız var burada. Yumurtamız var. Mantarımız var. Domatesimiz, salatalığımız var. Dolabı açacağım. Hazır mısınız? Dolabın içerisinde her şeyimiz var. Duşumuz var.
Burada pek duş alabilir miyiz bilmiyorum ama yani.
Yani ihtiyaç duyunca alınabilecek bir yer bence. Sığarız da içine çok rahat.
Aynen.
Komşu.
Ya bir gider.
Ya çık!
Karım.
Çık!
Ama niye bir tane salatalık var? İki kişiyiz biz burada.
Siz zaten üç hıyar, iki hıyarsınız, bir tane daha yeter, üç hıyar hadi. Ee, kocam olsaydı yardım ederdi şimdi. Ay, ay, ay!
Dikkat et.
Dur ki bunlar. Kız bunlar da hep kirli milli.
Bizim ıslak mendilimiz bile var.
Evet şunlar, hadi sen temizle, ben seni izleyeyim. <laughs> Ya şimdi getirdiğimiz malzemelerimizi çıkaralım. Abicim git. Git ya.
Vallahi çıkarttım.
Ayakkabılarını çıkarttın mı?
Ben seni çok özledim.
Sen çadırı
Yılışık tavuk götü gibisin.
Öpmeye geldim, öpmeye gel.
Tamam öp.
Öpmeye geldim.
Ay yırtık çorap giymiş. Çadırı çok şey yaptın herhalde.
Bak Mehmet lütfen bak, bu şekilde olmaz ama videonun konsepti bu değil.
Tamam canım. Tamam. Tamam almadım. Bana bir tane domates verir misin?
Hayır.
Begüm. Bir domates. Allah rızası için bir domates. Allah Muhammed için bir domates.
<laughs> Tamam abi.
He. Sağ ol. Buraya basayım.
Ya ne yapıyorsunuz? Ya hayır. Benim. Ya. Arkadaşlar şu anda bizim her şeyimizi çaldılar. Bakın ben onların çadırına ne yapıyorum. Gel benimle. Yaklaşma. Yaklaş. Bizim bir daha karavanımıza karışırsanız biz eve gideriz.
Sen anlaşma yapalım.
Ne?
Sen için hepsi köpekliğini yaparım.
Hı?
<laughs> Tamam mı? Buraları silelim. Ben İbo'ya satmam.
İstemiyorum.
Öyle bana tekliflerle gelme. Gerizekalı iş yapma.
Kızlarla bir anlaşma yap. Ben çok açım. Menemen zaten bir tane yumurta vardı. Ekmek de yok. Yedi yarısını. Mangalı ben yapacağım. Biz yiyeceğiz. Mehmet'e vermeyeceğiz. Bol soğanlı yapacağız. <laughs> Başka bir şeyimiz yok.
Ne yapıyorsunuz?
Seni hiç alakadar etmez bu arada.
Çık bakayım.
<laughs> Seni hiç alakadar etmez. Gider misin?
Ya ya çekim yapacağım ya.
Mahremimiz ya bu.
Ne mi domatesimizi çaldılar?
Nerede?
Domatesimizi çalmışlar.
Nerede? Nerede? Nerede?
Bak domatesiniz masanın üstünde.
Hadi göster. Nerede?
Sen mi getirdin geri?
Ben getirmedim, masanın üstündeydi zaten. Ya!
Alın. Çaldıklarınıza sayarsınız.
Bak var ya, bunu unutma. Ben yemek yapmıyorum.
Aşkım sen geri zekalı mısın? Hayır.
Manyak mısın?
Bana hayır.
Git.
Tamam tamam. Kamerayı alıp gideceğim. Kamerayı alıp gideceğim. Kamerayı
Yumurta pişirirdiniz, sen manyak mısın?
Heh. Şimdi burayı kilitledik değil mi?
Evet.
Burayı da kilitledik.
Tamam.
Şimdi ne alalım buradan?
Burası da kilitli zaten.
Ha, şimdi birincisi. Kendimize kahve alalım.
Ne yapıyorsun?
Kah.
Yedirmeyeceğim ki.
Kahve içeriz. Hadi. Bir dakika, bunu da işaretleyeyim. Bu buranın buz var. Elleme elleme.
Bak bu video kışkırtmaya döndü.
Tamam, kışkırtmaya döndü. Tamam mı?
Şu aldıklarını bırakır mısın?
O soğana niye kola döktünüz?
Çünkü
Hadi görüşürüz canım benim.
bir saniye bir saniye.
Biz ne yiyeceğiz?
Bu ne?
Herkes kendi çadır.
Bu ne?
Göbeğim çıkmış. Herkes kendi çadırına gidebilir mi?
Bizim ka- karavanımız var, çadırımız yok.
Hadi, hadi Kürt çadır karavanına git.
Benim kıyafetim de yok.
Allah çarpsın bak, yemin ederim üç ada sayayım tüküreceğim. Bir.
<laughs> Lava mısın? Ya ben geçtim.
Mehmet. Ay.
Sen bunu çaldım istiyor musun?
İstiyorum.
Bunu vereceksen bir şey yapmayacaksanız vereyim.
Tam ben yapmayacağız.
Al.
Valla bu.
Git oradan al onu da o zaman. Hadi. Gel gel. Gel gel. Cebimde patladı.
Ya yıkanacak yer yok farkındasın.
Sana değmiyor değmiyor.
Nasıl değmiyor kanka, arkam full yumurta ya.
Ağlama be. Ağlıyor ya. Yumurtalar hepsi kırıldı Bünyamin.
Ben sana kırılır dedim.
Ok oldu. Karışan vallahi yumurtadır ben söyleyeyim.
Hayır çöpten mi buldun o yumurtayı? Açık diye alıyorsun bize fırlatıyorsun.
Be- beni ilgilendirmiyor kardeşim, buraya gelmeyin.
Kahvemi niye çaldın?
Bir şey söyleyeyim mi? Seninle video çekilmez ben söylüyorum.
Senle çekilmiyor.
Sen,
Kola, kola döktün ya soğanımıza.
sen aptal mısın?
Kola döktün soğana.
Sen aptal mısın?
Sen soğana kola döktün.
Sizin soğanınız bile yoktu ki.
Vardı.
Abicim yumurtamızı çalıyorsunuz, her şeyi çalıyorsunuz. Hırsız Mehmet.
Hırsız sülalendir. Güvenen aptaldır. Tüpü bitirmiş arkadaşlar. Bitmiş tüp ge- Bitmiş tüp.
Lan ben seni aç bırakacak mıyım? Tüpün bitmişse ateşim var.
Bitmiş tüpü getiriyor kampa ya. Yumurtalar cebimde kırıldı. Bir tane kaldı, dört tane de.
Şaka yapıyorum. Hiç mi yok?
Hepsi kırıldı cebimde. Arkadaşlar İboş şeyleri hazırlıyor. Şeyi şimdi izleyin. Bak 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 bak. Allah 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 Allah, yemeğe bak yemeğe. Ha, gider misiniz?
Ne var içinde?
Gider misiniz?
İçinde ne var?
Gider misiniz? Hadi.
Ah.
Hadi.
Sen şu kadarcık ver gideyim. Şu kadar.
Hayır hadi git hadi.
Ya biz mangal yapacağız ya hani.
Hadi iste, istemiyoruz.
Belki etten verebiliriz.
Hadi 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 hadi.
Şu kadarcık alayım.
Hayır hadi lütfen.
Begüm beni aç bıraktı.
Git tuz getir sana verek.
Tuzumuz yok ama ya. Oğlum ona da ihtiyacımız yok ki.
Bizde tuz yok ki.
Nerede benim çantam?
Al al.
Hayır. Tamam.
Vallahi aç kaldım, bir bana kalayım.
Oğlum biz aç kalır mıyız? Bana girdi ya. Çık.
<laughs> Oturacak yerleri bile. Siz burada oturuyorsunuz.
Bak o demir. Sinem gider misin? Bana girdi bu Sinem, çık. Sinem kırdın, Allah belanı vermesin. Ya bu demir bana girdi Sinem ya.
Siz nasıl oturuyorsunuz?
Hadi git Sinem git.
Bugün beni aç bıraktı. Vallahi aç bıraktı. Şaka yaptım bak, dökme artık yeter ya.
Beş. Hayır ya. Hayır vallahi vermeyeceğim.
Vallahi beni aç bıraktı.
Allah çarpsın vermeyeceğim.
<laughs> Vallahi aç bıraktı.
Hayır.
Vallahi aç bıraktı.
Bunlar da yemek yapacak, yemek yiyecek. Mangalı çalıyor, mangalı çalıyor, mangalı çalıyor.
Sinem gel. Lan Begüm beni aç bırakır mı sizce? He? Ne yapıyor? <laughs> Beni. Aç kalırsam yalvarabilecek bir yemeğimiz bile yok. Eğer etleri pişiremezse ki çok güzel pişiriyor, yapıyor yani.
Begüm nerede?
Komşuya börek yemeye gitti.
Sen ciddi misin?
Beni sattı, beni aç bıraktı. Bana dedi ki mangalı ben yakacağım.
Nerede Begüm?
Vallahi gitti börek yemeye gitti. Komşumuzda börek varmış, beni aç bırakmıyorlar. Onlar mangalla uğraşa dursunlar. Ben şurada iki lokma börek yiyeyim.
Bırak boş ver. İki tepsi böreğimiz var.
Aa, ben keyfim yerinde. Ben sana dedim videonun başında, ben her türlü yolumu bulurum. Boyum da yet.
Bir tane ıspanaklı var.
Evet.
Peynirli var. Biber domatesli var.
Peynirli istiyorum.
Hemen. Şey vardı, kardeşim vardı.
Yemesin onlar, boş ver.
Şöyle yapalım o zaman. Sen ıspanaklının tadına bak.
Bakın.
Aç ağzını.
Ben ıspanaklının ben de tadına bakabilirim.
Hemen.
Hmm.
Benim.
Ispanak da çok güzel. Ben normalde sevmem ama çok güzel.
Ben ıspanaklı da çok iddialıyımdır.
Arkadaşlar akşam oldu, alan mangalı yapamadı kızlar. Biz de onlara yardım edelim dedik. Bir de dediler işte üç parça et vereceğiz kişi başı.
Ben kabul ettim ya. Ben zaten seviyorum mangal yapmayı her zaman da.
Bize kabul ettik.
O yüzden.
Aynen. Ama biz olmasaydık bunlar aç kalırdı yemin ederim.
Aç kalırdı. Zaten biz doyduk. Onlar açız açız diye.
Ya susun ya, yaptınız.
Bu arada burada da salataları yaptım ben de. Şöyle göstereyim yaptım salatayı. Vallahi on numara yapmışım ya, yemin ederim. Balımım geliyoruz, tamam mı?
Bal porsum neredesin? Evde misin sen?
Arkadaşlar etimiz çok şükür. Şu kadarını pişirdim.
Nihayet.
Şimdi gerisini pişiriyorum. Şimdi sen diz İbo'cum, ben ateşi yaparım, şey yapma. İbo şu an bana diziyor.
Eti pişirdiğiniz için teşekkürler, biz yiyoruz.
Rica ederim. İbo şu an e, diziyor, ben pişireceğim arkadaşlar. Ekmek versenize.
Pardon. Kola.
Kola kola. Kola versene kanka.
Mehmet sen yemiyorsun şu an.
Ne zaman yiyeceğim Begüm?
O diğer parti sizin. Bunu biz yedik.
Ya saçmalama.
Siz yediniz ya.
Tam birkaç tane yerim. Salatadan yerim ya.
Hayır. Biz size mangal diye anlaştık. Salata diye anlaşmadık.
Sen ciddi misin?
Evet.
Ben şu an kandırıldım.
Tamam yapma o zaman, git hadi.
Benim param verilmedi şu anda.
Yapacak bir şey yok hadi. Hadi bak kameraman kapatsın gelsin otursun yiyelim yemeğimizi kanka.
Sen ciddi misin?
Evet hadi. Kalk. Vermem, tükürürüm hepsinin üstüne.
Hakkımı da helal etmiyorum. Vallahi hakkımı.
Hakkımı asla helal etmiyorum sana yar.
Ee, sen de bu işin içindesin. Bir dakika, siz şimdi bana komplo kurdunuz kendi çapınızda. Her şeyi bana yaptırdınız.
Arkadaşım yemek yiyeceğiz hadi uzar mısın ya?
Benim sen bana kıyamazsın yedirin.
Hadi hadi tükürürüm. Üstüne tükürürüm. Sen ne? Hadi hadi. Hadi abicim hadi. Allah versin.
Anlaşmalarını unuttun sen.
Allah versin hadi. Hadi Allah versin. Hadi. Kış.
Bu da mı anlaşmada vardı?
Hadi Allah versin. Siz anca birbirinizi satarsınız.
Geri zekalı. Seni kandırmışlar, haberin yok.
Hadi.
Köpek gibi her şeyi sana yaptırdılar.
Arkadaşlar biz ateş yakmıştık. Ateşin kütüğü suratıma geldi çıkarayım derken. Şurada. Muhtemelen sabah şişecek. İbo var burada. <laughs> İbo da düştü.
Ben de elimi vurdum. <laughs> Ben de yere düştüm.
Hepimiz ben şuraya çıkmadan gidip uyuyalım. Sen benim ateşi yakmamı niye çekmedin?
Şu anda gece oldu. Ve Begüm beni ıssız ıssız yerlere götürüyor. Dövecek mi, öldürecek mi? Ne yapacaksın? Tövbe estağfurullah.
Allah'tan izin veriyorlar ha, geldik ısınıyoruz biraz.
Çeksene.
Kendi mekanlarında.
Arkadaşlar ee, biz menemeni yedik sabah. Çok güzel doyduk. Allah razı olsun ama şu an biraz acıktık da sıkıntı yok. Bizim ekmeğimiz var. Hanımefendiler eti yakamadılar. Gerizekalı beceriksizlerin aptalı. Senin arkandan konuşmuyorum.
Onu da onu kim yaptı?
Evet. E, beceriksizler yapmadı. Ben işte burada erkek gibi böyle davrandım. Gittim salatalarını doğradım. Gittim etlerini pişirdim.
İzleyin ha, izleyin kim yapmış videoda.
Her şeyi yaptık arkadaşlar. Vallahi billahi çok şükür.
<laughs>
Şimdi, şimdi ateş başında duruyoruz işte öyle. Yapacak bir şey yok.
Biraz sohbet muhabbet edeceğiz. Ara ara size yine videoyu açarım.
Evet. E, karavanda oturabiliyoruz ama hayır.
Hayır.
Bir an, kesme. Video sahibi benim. Kanal benim. Kanal benim.
Bana sakın bir daha el kol şakası yapma.
Nerede oturabiliyormuş? <laughs> Ne yapıyor?
Karavan dediği karavanın önünden bahsediyor herhalde.
Gel buraya. Evet kardeşim.
Hocam.
Karavan önünde oturabiliyoruz.
Ha.
E, sırf hani video olsun diye hep beraber.
Ha evet önünde burada.
Çünkü akşam olduğu için iki kamera yapamıyoruz. Ama gece ben e, borumda uyuyacağım.
Borunu çektin mi sen?
Evet, borumu çektim.
Ya boru sana. Espri yapmadım asla.
Komik değilsen gülemezsin. Neyse. O boru bana girer inşallah, tamam. Ben de ölürüm, kocasız kalırsın. Ölürsem kocasız kalır. Hadi öleyim burada, tamam. Hadi kendim.
Ay Allah korusun be.
Hadi atayım kendimi ateşe. Hadi tut sana birini.
Otursana.
<laughs> Otur.
Böyle bir ateşle ilgili bir anım var, anlatayım mı?
Allah için tutma.
Anlat.
<clears throat> Bak hep beraber dinleyin.
Tamam.
Tamam.
<laughs> Tamam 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 şaka ettim.
Bir gün biz...
Tamam tamam vallahi bitti.
Bak anlatmam ha.
Bağırma ama.
Tamam.
Bir gün biz köydeyiz. Anlatmıyorum.
Anlatma.
Yenge anlat, ben çok merak ettim.
Bir gün biz köydeyiz, tamam mı?
Tamam.
Bizim orada arsalarımız var, böyle sulanması lazım. Annemin de sürekli suyunu kesiyorlar. <coughs> Yapma bak bak. <coughs> Anlatmıyorum ya.
Anlatma. Hadi oturalım o zaman.
Biz dinlemek istiyorduk.
Tamam, seyirciyi anlatsın.
Kameramanımız dinlemek.
Seyirci size anlatıyor.
Bir gün biz köydeyiz. Annem kadının birini dövdü. Az kalsın böyle bir sobanın üstüne düşüyordu, bu kadar.
Biz daha çok bekliyorduk. <laughs>
Hayır ben ay, hikaye çok güzeldi ama anlatasım kaçtı.
Ee, kültür bilgisi soracağız. Atatürk kaç yılında doğdu?
Ben tek, siz hepiniz. Eşref tek.
bin sekiz yüz seksen bir.
Tamam.
Bana da basit sor.
Osmanlı nedir?
O nasıl bir soru be?
Osmanlı nedir yani? Osmanlı niye bir Osmanlı bir kelimesi var?
Osmanlı'dır.
Nereden bileyim onu? Sen biliyor musun onu?
Tamam. Osmanlı'nın kurucusu kimdir?
Tamam da adama Atatürk'ün doğum yılını soruyor, bize Osmanlı kurucusu söylüyor, ben anlamadım.
Tamam. Os Osmanlı'nın kurucusu kimdir?
Ölüm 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 tarihini söyle.
Ha, ölüm tarihini sor.
Osmanlı'nın kurucusu kimdir?
Sormaz ki, biliyorum çünkü.
Osmanlı'nın kurucusu kimdir?
Fatih Sultan mı?
Evet.
Osman.
Fatih Sultan Mehmet mi?
<laughs> He.
Tamam. Ee, Atatürk kaç yılında vefat etmiştir?
Ya o yani sen de.
bin dokuz yüz otuz sekiz.
Tamam.
En basitlerini ona soruyor.
otuz dokuz değil mi ya?
Gerçekten sekiz.
Atatürk otuz sekiz, otuz dokuz mu dedin sen?
otuz sekiz mi? Oo.
Fatih Sultan Mehmet kimdir? Bana kısaca anlatır mısın?
Fatih Sultan Mehmet'tir. Kimdir abi sen de? Fatih Sultan Mehmet kim diyorsun? Fatih Sultan Mehmet, Fatih Sultan. Şimdi ben sana desem Bünyamin kim, ne diyeceksin?
Hayır yani.
Bünyamin'dir.
<laughs> Hayır. Nasıl bir padişah yani? Neden bu kadar neden bu kadar hani seviyoruz mesela ki?
Tamam şimdi haklıyım ama. Çünkü İstanbul'u fethetti.
Ben düzelecektim.
Başka? Tek İstanbul'u mu?
Ankara'yı da fethetti. Ne yaptı bu adam?
Dinden sor.
Dinden mi sorayım?
Evet.
Dinde bu arada ben de iyiyimdir.
İlk ilk halife kimdir?
İnanmam ama iyiyimdir. Ebu Celil. Hayır Hazreti Hayır ya.
Ebu Celil mi? Tövbe estağfurullah.
Ben onu unuttum ya.
Tövbe estağfurullah.
İlk halife Hazreti Ömer.
Neydi lan?
Hazreti Ömer mi? Ebu Bekir.
Ha Ebu Bekir, Ebu Bekir evet. Çok iyi abi.
Evet evet unuttum ya.
Ebu Bekir.
Yayınlayacağım zaten.
Hayır öyle bir şey yapamazsın.
Peki ilk oku emri nerede iniyor?
He?
İlk oku emri nerede iniyor?
Hira mağarasında. Bana bunları soramazsın.
Hangi dağda?
He?
Hira diyor ya Hira.
Hangi dağda?
Hira mağarası.
Hangi dağ?
Hira Dağı.
Nur Dağı.
Nurdan. <laughs> Yapma kanka.
Yok yok. Burada değil, Alada.
Yapma kanka. Ba Oğlum biraz araştırın bu din yani.
Abi çarpılacağım da.
Ya dine girersen çıkamazsın. Manyak mısın?
Bu dine girme.
Müslümanlığı mı bırakacaksın dine girince?
Bu bizim kültürümüz kanka, bunları bilmemiz lazım.
Aa çok manyak.
Bu bizim tarihimiz.
Din kültürü.
Bu bizim tarihimiz ama.
Kurban olayım Allah'ıma.
Bilmedim ama bu yaşıma kadar gayet iyi.
Ben sana bir şey sormak istiyorum.
Tabi.
Benim doğum tarihim gün ay yıl.
Aha.
on beş Aralık bin dokuz yüz otuz sekiz.
Evlilik yıl dönümümüz.
bin dokuz yüz otuz sekiz mi?
yirmi iki Eylül Pazar. Ama, ama pazar günü olduğu için pazar.
Pazar ne alaka ya? Balımın doğum tarihi.
Hayır, bu ay pazartesi.
bir Mayıs iki bin yirmi üç, iki bin yirmi iki.
Yıl. Tamam. Benim için yeterli.
Kör ettin beni, yeter ya valla.
Tamam, kapatıyorum.
O zaman iyi geceler.
<laughs> İyi geceler abi.
Diyecek bir şey yok. Abone olun, beğeni atın. Hastaneye gidiyoruz. Görüşürüz.